Namaste sevgililer, herkese yepyeni bir videoyla merhabalar. on bir on bir tarih itibariyle reptilyanlar ve yer altından çıkan karanlık enerjiler insanların bedenlerini daha fazla istila etmeye başladı. Obsesyon gibi durumlar ve intihar gibi durumlar daha çok çoğaldı. Bu durumun önüne geçmek amacıyla beden frekanslarınızı yükseltmeniz gerekiyor. Uyuşturucu madde kullanmayı tamamen kesmiş olmanız gerekiyor. Bilinç kapanması gibi bazı durumlarda bedenler daha çok istilaya uğrayabiliyor. Şimdilerde insanların yargıdan uzak kalması gerekiyor. Vesveseden uzak kalması gerekiyor. Uyuşturucu maddelerden uzak kalması gerekiyor. Bu gibi durumlarda bedenler çok daha çabuk istilaya uğrayabiliyor. Çünkü bizler istila dönemindeyiz. Ve bu istila dönemi gerçekten iki bin on iki yılından sonra tamamen açığa çıkmaya başladı. Fakat bu yılın on birinci ayın on biri itibariyle de üçüncü boyut insanlarının anlaşmaları, ruhsal anlaşmaları gereği, e, gitmeleri gerekiyor. Ve dolayısıyla beşinci boyut zamanlarına giriyoruz. beşinci boyut zamanlarına girmemiz için de beden frekanslarımızı yükseltmiş olmamız gerekiyor. Peki üçüncü boyut varlıklar neden gitmeyi seçiyorlar? Çünkü gezegenimiz, planetimiz ve güneş sistemimiz beşinci boyuta doğru ilerliyor. Onlar da üçüncü boyut dünyalarına gitmek için ruhsal anlaşma yaptılar. Her ruh kendi ruhsal anlaşmasını yaparak dünyaya gelmiştir. Ruhsal seçimler tamamen özgür iradeyle gerçekleşir. Başınıza ne geliyorsa doğmadan önce negatif tarafla yapılan anlaşmalar gereğidir. Ama bu anlaşmalar tamamen çek edilebilir, değiştirilebilir. Beden frekanslarınızı yükselterek geçmiş yaşamlarınızdaki akaşik kayıtlarınızdan vazgeçebilirsiniz ve bu akaşik kayıtlarınızı engelleyebilirsiniz. Bu yaşamınızda şimdiki anınıza kadar yapmış olduğunuz yanlış yeminleri ve duaları terk edebilirsiniz. Bunları özgürleştirebilirsiniz. Geçmiş veçelerinizden özgürleşebilirsiniz. Bu gibi çalışmaları özel olarak bireysel seanslarımızda zaten gerçekleştirmekteyiz. Bireysel seanslarımda negatif enerjilerden korunmayı öğretiyorum ve beden frekanslarını yükseltmeyi öğretiyorum. Bu gibi durumlarda beden frekansı yükseldiğinde bedenlerinizin istilası engellenmiş oluyor. Çünkü negatif varlıklar beden frekansı düşük olan insanlara daha kolay erişebiliyorlar. Beden frekansınız yüksek olduğunda ise size erişmeleri mümkün değildir. Aynı zamanda frekanslarınızı yükseltmekle kalmayıp bir üst boyutlara geçiş için zemin hazırlanıyor.
Dünyamız beşinci boyut zamanlarına hazırlanıyor ve beşinci boyut titreşimlerine hazırlanırken insanların bedenlerini beşinci boyut frekanslarına getirmeleri gerekiyor. Hala üçüncü boyut zamanlarında kalmayı seçen ruhlar ve e, dünyaya gelmezden önce ruhsal anlaşmalarında negatif varlıklarla yapılan anlaşmalar gereği üçüncü boyut insanları dünyadan zaten gitmeyi seçecekler. beşinci boyut zamanlarına kendilerini hazırlayacaklar. Dolayısıyla üçüncü boyut varlıkları bu tarz toplu kitlesel ölümlere sebep olacak. İntiharların olma sebebi de, obsesyonların sebebi de tamamen üçüncü boyut varlıklarının bedenlerine giren istilalar söz konusu. Artık on bir on bir tarihinden sonra bedenlerin istilası çok daha güçlendi. Açık kapılar çok daha fazlalaştı. Boyut denen perdenin buğusu artık gitgide çözüldü. Artık boyut denen perdenin buğusu çözülmesiyle birlikte insanların bedenlerine çok daha rahat negatif enerjiler girebiliyor. Ve bu negatif enerjilerden nasıl korunacaksınız? Beden frekansınızı yükselterek, yargıdan uzaklaşarak, vesveseden uzaklaşarak, beden frekansınızı yükseltme çalışmaları türlü türlü olabilir. Meditasyon çalışmaları yapabilirsiniz, birlik bilincine geçebilirsiniz ve bu tarz meditasyon kamplarına gelebilirsiniz. Meditasyon kamplarında bizler negatif enerjilerden insanları arındırıyoruz. Birebir seanslarla ya da kamplar eşliğinde negatif enerjilerden arındıktan sonra beden frekanslarınızı yükseltiyoruz. Beden frekanslarınızın yükselmesindeki en temel inanç da sizlerin bedenlerinizi korumanız ve beşinci boyut zamanlarına geçebilmeniz içindir. Peki üçüncü boyut insanları neden dünyadan gitmeyi seçiyorlar? Çünkü artık dünya onların oyun alanı olmaktan çıktı ve metabolizmaları, titreşimleri, frekansları artık bu dünyanın yüksek frekanslarını taşıyamaz ve kaldıramaz oldu. Bu yüzden gitmeyi seçiyorlar. Ama yine içlerinden bazılarına tohumlar ekilebilir ve bu tohumlar mısır patlakları gibi patlayabilir ve bilinçleri değişebilir. Ne kadar ruhsal anlaşmaları ve ruhsal sözleşmelerinde gitmeyi seçmiş olsalar da bunlar değişebilir. Buna inanıyorum. Aydınlık tarafta olan ve beden frekansınızı, beden frekansını yükseltmiş insanların çoğalmasıyla birlikte kolektif bir farklı enerji olacak. Ve bu yükselen titreşim ve frekanslar kolektif olaraktan kitle bilincinde çoğaldığı zaman diğer insanların manyetiğini tamamen değiştirecek. Önemli olan artık eskiye tutunmak değildir. Eski frekansları, eski inançları, eski kalıpları tamamen bırakmanın tam zamanıdır. Eski kalıpları ve eski inançları bırakmanız gerekiyor ki yeni dünyanın yeni enerjilerine geçebilirsiniz. Yeni dünyanın yeni enerjileri neşe, kahkaha, mutluluk ve deneyimdir.
Bu yeni dünyanın yüksek frekanslı yaşam standartlarına geçebilmek çok önemlidir. üç yıldan bu yana biz kamplarımızda hep buna benzer bilgilerle ve çalışmalarla insanların donanımını ve frekansını arttırmaya çalışıyoruz. Negatif anlaşmalarınız varsa negatif varlıklar o bedene girebilirler, o bedeni istila edebilirler. Ama bunu değiştirmek demin de söylediğim gibi mümkündür. Sizler seçiminizi kendiniz yaparsınız. Özgür irade her zaman, her boyutta, her alanda baki olandır. Özgür irade ile sizler beden frekansınızı yükseltebilir, negatif enerjilerle yapmış olduğunuz ruhsal ya da akaşik kayıtlarınızı değiştirebilirsiniz. Bireysel olarak ya da kamplarda yapmış olduğumuz seanslarda negatif enerjilerden insanları temizliyor, anlaşmalarını iptal ediyoruz ve beden frekanslarının yükselmesine vesile oluyoruz. Beden frekanslarını yükseltirken birlik bilinci de aşılandığında kişiler yüksek frekanslı, yüksek boyutlu yaşamlarına merhaba diyorlar. Boyut yükseltmek isteyen kişilerle de süreç odaklı farklı çalışmalar yapıyoruz ve bu birebir seanslarda kamplarımızda gerçekleşiyor. Çalışmalarımızda sadece bedenlerinizin temizlenmesiyle yapılan çalışmalarla kalmıyoruz. Üst boyut yaşamlarınıza geçebilmeniz için buna altyapı ve temel oluşturuyoruz. Hepinizin aydınlanmış yeni dünya enerjilerinde mutlu yaşamlar ve huzurlu yaşamlar olmasına niyet ediyorum. Sevgiyle kalın. Namaste.